Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oda tanıtım vlogunu yapacağız. Ee, bu benim ilk hesabım olduğu için, ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. O yüzden hadi geçelim o zaman. Bir... Evet arkadaşlar, şimdi geçelim masama. Şu şekilde bir masam var. Ee, böyle krem rengi tonlarında bir renkte. Normalde benim tekerlekli sandalyem vardı ama e, onun şey bozuldu. O yüzden böyle bir ter- sandalye tercih ettim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir tarağım var. E, böyle parçalara ayrılabiliyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Hop böyle. E, bir tane şöyle deodorantım var. İki tane aslında. E, bu bitti. Bunu daha yeni almıştım. Şöyle koyalım. Burada Dalin saç tarama spreyim var. Acayip güzel tarıyor. Yani e, nasıl desem size, e, çok güzel yapıyor işte saçları. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kar krem var. Bakın şöyle ters çevireyim. Bakın böyle şeyler akıyor. Bu şekilde, hatta ışığı da yanıyor. Böyle kırmızı mavi. Evet, kapatalım. Evet, şimdi evet arkadaşlar, bu şekilde bir pembe bir glossum var. E, bunu nereden aldığımı çok hatırlamıyorum eskiden. Evet, bu şekilde bir tane gözlüğüm var. Evet arkadaşlar, bu şekilde de bir gözlüğüm var. Hemen takayım. Biraz camları kirli olabilir ama. Bu şekilde nasıl durdu? Evet arkadaşlar, böyle bir kalem kutum var. E, içinde sadece kalemler var. E, bu şekilde bir şeyim var. E, kalemliğim. İçinde şöyle bir simli bir, şu an dudağımı sürdüğüm şey bu. Evet, koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölgeye geldik. Burada bu şekilde kalemlerim var. Şurayı boyadım e, sulu boyayla. Burada ders çalışırken bir tane lambam var. Böyle hareket ediyor. E, şu, şu anda ışık vermiyor. Pili bitti. Sadece şu veriyor. Aa, veriyormuş. <laughs> Bilmiyordum. E, şu şekilde bir tane suluğum var, kırık. Ama yani akıtmıyor. Burada da bir tane böyle hap yutmuş gibi <laughs> e, bir tane ördek duruyor. E, çöp kovan. E, şimdi gel. Evet arkadaşlar, burada da bu şekilde bir çantam var. Ee, bilmiyorum nereden hatırlı aldığımı gene hatırlamıyorum. Ee, burada şey teyzemin bana aldığı bir tane e, şey vardı, toka. Bu poşetteydi. Kendine takılar falan almıştı. Evet arkadaşlar, son olarak burada bir tane toka kutum var. İçinde sadece tokalarım ve taraklarım var. Şöyle bir yatağım. E, aslında yatak örtü alacaktım. E, şöyle şurada böyle içinde bu şekilde e, gene krem rengi bir tane şeyim var. Evet arkadaşlar, burada gene bir tane örtüm var. E, arkadaşlar biz odamı, yani benim odamı gene baştan yapacağımız için perde, e, halı ve nevresim değişecek. E, bu yüzden de şu anlık bu şekilde. Şöyle bir tane Minnoş bir tane yastığım var. Aslında bunu ne yapmıyorum ama şu şekilde koynuma alıp sarıyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle başlığım var. Bir de başlığım da değişecek. Ee, şöyle perdelerim var. Perdelerim falan da değişecek. Ee, şöyle bir tane koltuğum var. Babamın şeyleri bunlar. Kaldıracağız bunları. Ee, şöyle bir tane ayna var. Ee, bu şekilde. Burası büyük tarafı, bu tarafı da küçük tarafı. Aslında bu taraf benim bu tarafa gelmesi gerekiyor. Yani bu babamın aynası, bu da benim aynam. Çünkü ben boydan e, şey yaptığım için e, neydi onun adı? Şey, gö- gördüğüm için kendime bu aynayı tercih ediyorum. Bir de bu çok büyük. E, bir de bunun böyle şey bölmeleri olduğu için benim pek tarzım değil. Mesela bak ben buradan yamuk yamuk görünüyorum. E, yani şöyle bu şeyleri falan boyayacağız, bu duvarları falan. Yani e, son olarak şöyle göstermediğim bir tane çantam kaldı. O da okul çantam. Gidiyorum geliyorum. Arkadaşlar burada halımı soracak olursanız ben Beşiktaşlıyım. E, ama babamın zorluğuyla e, bu halıyı serdim ama kaldıracağım kendime yeni Beşiktaşlı halı alacağım ve Beşiktaşlı nevresim örtüsü alacağım. Ve e, eğer perdelerim de siyah beyaz veya beyaz siyah öyle bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bütün her şeyimi tanıttım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu benim ilk videom olduğu için e, biraz ben heyecanlı olduğum için bir de e, şey bulanık ol, olabilir, yani kötü olabilir. E, bu yüzden kusuruma bakmayın. E, bunun da bununla ilgili daha çok vlog gelecek. Hepinizi öptüm. Bye bye.
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I said, don't call me now, I said, don't call me now, I said, don't call me now, 'cause I'm better off without. I said,
Don't call me now, I say don't call me now, I say don't call me now, 'cause I'm better off without. Don't just tell somebody else, you don't just tell somebody else, you don't just tell somebody else, you don't just tell somebody else, yeah. I know, I know, I won't, I won't, I won't go back, go back to before. I know, I know, I won't, I won't, I won't go back, go back to before. No. Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. Yeah.